Merhaba arkadaşlar, bugün CapCut'ta beleş proje olarak yapılan troll face videolarının nasıl yapıldığını söyleyeceğim. İlk önce bir tane troll face koyuyoruz. Ben burada yanlış yere bastım, siz çıkartmalara girin. Sonra bir troll face koyun. Bu troll face'ye benim yaptığım yerden bağımsız kare ekleyin. Sonra troll face'nin başına bağımsız kare ekleyin. Ve benim yaptığım gibi ayarlayın ve diğer bağımsız kareye gidip onun olduğu yerde benim gibi sağ üste koyun. Ve başka bir troll face koyun. He bir de ben kaç kere troll face dedim. Ve daha demin yaptığınız şeyi de sağ üst yerine sol alta koyun. Ve baş kısmı bitti sonunda. Ben burada siyah ekran koymaya çalışıyorum. Ve burada siyah bir ekran koyun. Ve sonunda tekrar bitti. Burada siz kanalınızın fotoğrafını veya istediğiniz bir fotoğrafı koyun.
Evet, fotoğraf koyduktan sonra benim koyduğum efektleri koyun. Siyah flash 2 ve çalkalayı koyun. Şimdi ilk koyduğunuz troll face'i koyun. Ve şimdi benim gibi boşluk koyun ve arka plandan siyahı seçip opaklığını azaltın. Ve bir tane daha fotoğraf koyun. Şimdi troll face dışında daha deminki efektleri ve boşluğu kopyalayın ve ikinci koyduğunuz troll face'i koyun. Şimdi bir funk koyun ve onu videoya göre ayarlayın. Ve dışa aktarın. Sonuç işte böyle. Abone olursan buna benzer yeni bir video daha atacağım. Lütfen abone ol.